Adını güneydeki denizden aldı.
Tantuni, Adana kebabı, dondurma, künefe, Kahramanmaraş tarhanası bici bici yiyecekleridir.
Tarım ürünleri muz, portakal, mandalina, karpuz, gül, pamuktur.
İlleri Hatay, Osmaniye, Kahramanmaraş, Adana. Mersin, Isparta, Burdur, Antalya, Antalya. Asi, Ceyhan, Seyhan ırmakları vardır.
Turizm gelişmiştir. Toros Dağları vardır.
Yedi Güzel Adam, Abdurrahim Karakoç, Musa Eroğlu, Aşık Mahzuni Şerif sanatçılarıdır.